Memleket Partisi Genel Başkanı Muharrem İnce, partisinin Karabük İl Başkanlığı binasının açılışını gerçekleştirdi. Otobüsle gelen İnce, parti binası önünde partilileri selamladı. İnce, kalabalığın arasından yanına yaklaşarak kendisine hoş geldin dedikten sonra, elini öpmesini isteyen kadına, korona var ama, öpmeyeyim, dedi. Bunun üzerine kadından, vallahi kolonyaladım yanıtı alan İnce, çaresi yok, diyerek kadının elini öpüp başına götürdü. Buradaki kürsüden toplananlara konuşan İnce daha sonra partisinin il başkanlığı binasının açılışını gerçekleştirdi. Muharrem İnce, partisinin tüzüğünün Türkiye hatta Avrupa'daki en demokratik tüzük olduğunu belirterek, birincisi fermuar yöntemi var bizde. Bir kadın bir erkek. Cinsler kendi aralarında sıralanacak. Genel başkanını dahi üyeler seçecek. Seçime gideceğim. Şu anda Kurucular Kurulu'nun seçtiği genel başkanım. 18 Eylül'de kurultayımız var. Üyelerle seçime gireceğim. Belki benim yerime başka biri aday olacak. Bütün kurallarımız demokratiktir bizim, dedi. Cumhurbaşkanı adayı olacağını ifade eden İnce, ama aday adayıyım. Belki partimizde başka bir vatan evladı, ben de varım, diyecek. Üyelerle sandığa gideceğiz. Üyeler kimi Cumhurbaşkanı adayı yaparsa o aday olacak, diye konuştu.
Bir kadın bir erkek. Cinsler kendi aralarında sıralanacak. Genel başkanını dahi üyeler seçecek. Bakın ben şimdi seçime gireceğim. Ben şu anda Kurucular Kurulu'nun seçtiği genel başkanım. Yakında üyelerle 18 Eylül'de kurultayımız var. Üyelerle seçime gireceğim. Belki benim yerime başka biri aday olacak. Yani bütün kurallarımız demokratiktir bizim. Fermuar yöntem, Cumhurbaşkanı adayı. Ben Cumhurbaşkanı adayı olacak mıyım? Evet olacağım ama aday adayı. Belki partimizde başka bir vatan evladı daha ben de varım diyecek. Üyelerle sandığa gideceğiz. Üyeler kimi Cumhurbaşkanı adayı yaparsa. Oo ne güzel. Kaç aylık? Aman, aman, aman. Tamam çekin, bak resim çeksinler.
Çekiyorum, buradayım.
Bak, şuradan alacaksın. Bak şöyle.
Ben göndereceğim.
Size göndereceğiz resmi.
Buraya bakarsanız.
Şöyle durun.
Bana bakın.
Oraya bak. Sağ olun. AK Parti'ye üye miydiniz?
Evet, üyeydim sizin için.
Bize üye oldunuz mu?
Oldum. Tam Sakarya'dan geliyorum.
Tamam, hoş geldiniz.
Sağ olun.
Gel. Gel.
Karabük'te milletin evladı Cesur Yürek Muharrem İnce şu anda sizlerle. Memleket Partisi Genel Başkanımız, fizik öğretmeni Muharrem İnce şu anda burada hepinizi sevgiyle, saygıyla selamlıyor. Hoş geldiniz Sayın Genel Başkanım. Hoş geldiniz Karabük'e. Hoş geldiniz memlekete. Hoş geldiniz işçi emekçi kenti Karabük'e.
Yaz dağlara, yaz ovalara, yaz memleketimin o kutsal toprağına, çocuklara, söz memleketimin o kutsal toprağına.
Türkiye'nin umudu, Türkiye'nin gururu, Memleket Partisi Genel Başkanımız Cesur Yürek Muharrem
Burada milletvekillerimize.
Hoş geldin memleketimize.
Sağ ol ablacığım.
Öp bakalım elimi.
Ama öpmeyeyim şimdi. Korona var ama.
Vallahi kolonyaladım.
Kolonyalar. Eyvah eyvah. Öpeceğim tamam. Çaresi yok. Çaresi yok.
Kolonyaladım. Hiç gibi de kokmuyor, inanmazsan kokla.
Evet.
Niye geleceksin ya?
Üstte il binamız kurdeleyi kesmeden önce sizlere bir seslenmek istedim.
Sen verdiğin sözde duracak mısın? Onu söyle bana.
Dur şimdi önce sözlerimi vereyim.
Duracak mısın? Ben gideceğim.
Tabii ki duracağım.
Söz mü?
Önce sözlerimi vereyim.
Namus sözü mü?
Namus sözü.
Şeref sözü?
Şeref sözü.
Tamam, oy vereceğim.
Tamam. Tamam. Şimdi yok ses düzeni olurdu, olmazdı. Sayın Vali, Sayın Emniyet Müdürü, bu tartışmaları bırakın. Bunları sizden öğrenecek halimiz yok. Ne güzel bak güvenliğimizi almışsınız yolda. Kaza bela olmasın diye gerekli önlemli. Sizin işiniz bu. Siyasetçiye siyaset öğretmeye kalkmayın. Nerede ses düzeniyle konuşacağımızı biz biliriz. Terbiye etmeye kalkmayın siyaset kurumunu. Bak güvendiğin abin de gidiyor yakında. Ha gitti ha gidecek bir iktidar var. Seni ben bile kurtaramam sonra. Ayıp şeyler bunlar. Bunlar ayıp. Bu şehrin milletvekili var. Bir parti kurulmuş, partinin genel başkanı il binasını açmaya gelmiş. Ses düzeniyle konuşmayacağız da ne zaman konuşacağız? Biz PKK'nın temsilcisi değiliz. Memleket Partisi'nin temsilcisiyiz. Karabük'e gelince Cumhuriyet'in büyüklüğünü anlıyorum zaten. Savaştan yeni çıkmış bir millet, henüz üzerinden 14 sene geçmiş, gençleri savaş meydanlarında kalmış, yıkık dökük bir ülke, yeniden küllerinden doğmaya çalışıyor ve 1937'de gelip Karabük'e fabrika yapan fabrika kuruyor.
39'da ilk Türk demirini üretiyor. İşte Cumhuriyet'in büyüklüğü burada. Onun için Cumhuriyet'i, onun için Atatürk'ü, onun için İsmet Paşa'yı çok seviyoruz. Bakın, 2 günde dolar 20 kuruş arttı. Biden'la görüşmeden önce, görüşmeden sonra 20 kuruş. 20 kuruş ne biliyor musunuz? 20 kuruş 90 milyar borcumuz arttı. 20 kuruşun artması demek 90 milyarın artması demek. Rahmetli Ecevit Clinton'la görüşürken bir fotoğraf yayınladılar yıllarca. Eğiliyormuş gibi anlık bir fotoğraf. Troller, ak troller yıllarca o fotoğrafla dalga geçtiler. Biz aynısını yapmayacağız. Şimdi de sosyal medyada bir fotoğraf var. Erdoğan'la Biden'ın. Ama biz ucuz işlere bakmayız. Öyle bir fotoğraf üzerinden siyaset yapmayız. Ama Karabük'ten sesleniyorum. Bir, Türkiye'nin ne çıkarı oldu bu görüşmeden? Örneğin S-400'leri, parasını verdiğimiz S-400'leri kullanabilecek miyiz? Yoksa S-400'lerin anahtarını Biden'a, Amerika'ya teslim ettin mi? Soru bu. Soru 2. Parasını verdiğimiz F-35'leri alacak mıyız, almayacak mıyız? Soru 3. Türkiye'yi Afganistan'a ve Ukrayna'ya jandarma yaptın mı, yapmadın mı? Biz Kabil havaalanını korumak için askerimizi oraya gönderip para mı kazanacağız? Biz Amerika'nın jandarması mıyız? Ey milliyetçiler, ey muhafazakarlar, size sesleniyorum. Biz Amerika'nın jandarması mıyız? Sorularım devam ediyor. Biden'la görüşmemde, ey Biden, PYD'ye, PKK'ya, YPG'ye silah vermeye devam edecek misin dedin mi demedin mi? Karşılığında hangi cevabı aldın? Bunları soruyoruz biz. Bunları öyle fotoğraf üzerinden siyaset yapmıyoruz. Bir gün önce, görüşmeden bir gün önce Amerika Birleşik Devletleri'nin 24 Nisan sözde Ermeni soykırımını tanımasına üzüldüğünü, bunu mutlaka gündeme getireceğini söylemişti. Görüştükten sonra gazeteciler soruyor. 24 Nisan olayları gündeme geldi mi diyor. Hamdolsun gündeme gelmedi diyor. Yani sanki suçluymuşuz, Allah'a şükür yırtmışız, kurtarmışız işi.
Eğer 24 Nisan Ermeni olayları hamdolsun gündeme gelmedi diyorsan bu siyasetin işi değildir. Bu tababetin işidir, tababetin. Bence doktora görün. Çok basit. Değerli Karabüklüler, yine soruyorum, yine soruyorum. Biden'la görüşmende mavi vatandan vazgeçtin mi, geçmedin mi? Ege'den vazgeçtin mi, geçmedin mi? Bunları soruyorum. Filistin'le İsrail arasındaki ara buluculuğu Türkiye Sisi'ye devretti mi, devretmedi mi? Bunları soruyorum. Amerika Birleşik Devletleri'nin hemen Trakya'da burnumuzun dibinde Dede Ağaç'ta üs kurmasına sesini çıkardın mı, çıkarmadın mı? Sana bunları soruyorum. Dünyanın oyunu alıyorsun Karabük'ten. Onun için sizlerin aracılığıyla Erdoğan'a bunları soruyorum. Bu memleket yönetilmiyor. Bu memleket savruluyor, savruluyor. Geminin içinde hep birlikte batıyoruz. Biz bu devlete vergi veriyoruz ama özel güvenlikli sitelerde oturuyoruz. Biz bu devlete köprü yapsın, yol yapsın diye vergi veriyoruz. Köprüler, yollar dünyanın parası. Önümüz Kurban Bayramı. İstanbul'a giderseniz Demirel'in yaptığı köprü ücretsiz. Özal'ın yaptığı köprü ücretsiz. Erdoğan'ın yaptığı köprü parayla. Gidin İstanbul'a, göreceksiniz bunu. Hepimiz SGK primi ödüyoruz ama özel sağlık sigortası yaptırıyoruz. Devlet çökmüş. Sınavda soru soruyorlar açık öğretimde. AK Parti'nin diyor kurucu genel başkanı kimdir? Utanmazlığı görüyor musun? Ya üniversite öğrencisine bir siyasi partinin genel başkanı kimdir diye soru sorulabilir mi? Ne zannediyorsunuz kendinizi siz? Memleketin sahibi misiniz siz? Sözde kendileri bir tarih yaratmaya çalışıyorlar. Yakında tarih olacaklarını bildikleri için. Ayıptır, günahtır. Türkiye Cumhuriyeti'nde onlarca iktidarlar gördük. Hiçbirisi iktidar partisinin kurucu il başkanı kimdir diye bir soru sormadı. Eğitim bu kadar siyasallaşmadı. Eğitim bu kadar dip yapmadı.
Tarımı çökerttiler. Tarımı çökerttiler. Çiftçi perişan. Öğrenciler okula gidemiyor. Onlar perişan. Sözde bir tarih yaratıyorlar. Basıyorlar milyonları, TRT dizileriyle kafalarına göre bir tarih yaratmaya çalışıyorlar. Tarih öyle yazılmaz. Tarih kanla yazılır. Kanla geçmişte yazıldı o. Kurtuluş Savaşı'nda yazıldı. Malazgirt'te yazıldı. Tarih öyle yazılır. İki tane diziyle milyon dolarları vererek tarih yazamazsın. Bir erken seçim tartışmasıdır gidiyor. Biz Memleket Partisi olarak seçime hazırız. Bu iktidarı da bu muhalefeti de toptan göndereceğiz. Toptan hep birlikte. Tek istediğimiz şu: gelin seçime girmenin kurallarını kolaylaştırın. Biz daha yeni örgütleniyoruz. 20 gün önce kurduk partiyi, 25 gün önce kurduk. 25 günde 52 il, 52 ilde örgütlendik. Bugün Karabük'ü açıyoruz, yarın Adana, Perşembe Mersin, Cuma Bursa, akşam üzeri Balıkesir. Karış karış dolaşıyoruz Türkiye'yi. Bu iktidardan da, bu muhalefetten de kurtulacağız. Ortalığı görüyorsunuz değil mi? Ortalığı görüyorsunuz. Marinaya çökenler, marinaya biz çökmeseydik mafya çökecekti diyenler, oradan ayrılanlar, gazeteciler, önce 10 bin dolarla başladı iş, şimdi 10 milyon avroya geldi. Miktar büyüyor. Mafya konuşuyor. Gazeteci istifa ediyor. Marinaya çökenler geri çekiliyor. Bir Erdoğan'dan ses çıkmıyor, bir de savcılardan ses çıkmıyor. Bu memlekette temiz eller operasyonu yapacağız. Tuğlayı çekeceğiz. Altında kim kalırsa kalsın, kim kalırsa. Temizleyeceğiz. Siyasetçi kalacaksa siyasetçi kalacak. Polis kalacaksa polis kalacak. Savcı kalacaksa savcı kalacak. Bakan kalacaksa bakan kalacak. Cumhurbaşkanı kalacaksa cumhurbaşkanı kalacak. Temiz eller operasyonu yapacağız bu memlekete. Ortalığa bakın ya. Ortalığa bakın. 10 milyon dolar diyor. Ben sana 10 milyon avro. Ben sana aracılık yaparım diyor. 77 doğumlu çocuk 500 milyon dolar servet yapmış. Yağma Hasan'ın böreği.
Bakın şair şöyle diyor. Şair şöyle diyor. Bir soğan soyulurken yaşarıyor da gözler, hazine soyulurken aldırmıyor öküzler. Boşuna inat etme, hemen salla başını, uslu otur, hoş geçin, zıkkımlan maaşını diyor. Biz uslu oturup hoş geçinmeyeceğiz. Söyleyecek sözümüz var. Sözümüzü söyleyeceğiz. Mücadele edeceğiz. Karış karış Türkiye'yi gezeceğiz. Karış karış. Ve bunu anlatacağız insanlarımıza. Ben insanlarımızın iyi anlatıldığı takdirde bunu anlayacağına inanıyorum. Çatı adayı matı adayı yok. O doğru değil. Çatı adayı demek şu demek. Erdoğan çok güçlü. Ben onu yenemem. Gelin mahallenin bütün çocukları beraber toplanalım, onu yenelim. Siz kendinize güvenmiyorsunuz daha, kendinize. Biz Memleket Partisi olarak bu memleketi düzlüğe çıkaracağız. Söz veriyorum size, söz. Bu ülkede geçim sıkıntısı had safhada. İnsanlar perişan, esnaf batmış, emekli geçinemiyor. İktidarın gündemine bakın. İktidarın gündemi pazartesi petrol bulunacak. Salı muhalefetle kavga edilecek. Çarşamba doğalgaz bulunacak. Perşembe aya gidilecek. Cuma cami açılışı yapılacak. Cumartesi gaz çıkartılacak. Doğalgaz yani, yanlış anlamayın. Pazar tatil. Gündemleri bu. Muhalefetin gündemine iktidara cevap vermek. Bunları hani diyor ya gençler alayına isyan diye, hepsini toptan göndereceğiz. İktidarını, muhalefetini hepsini hep birlikte göndereceğiz. Onun için Karabük il binamızın, Memleket Partisi'nin il binasının hayırlı uğurlu olması dileğiyle hepinize çok teşekkür ediyorum. Küçüklerin gözlerinden, büyüklerin ellerinden öpüyorum. Hayırlı uğurlu olsun. Sağ olun, var olun. Çok teşekkür ederim. Gel. Kurucular, gelin. Kurucularımızı alalım. Şöyle tutun şöyle size. Evet. Haydi bismillah. Hayırlı uğurlu olsun. Haydi ya.
Bir dakika ya, ben salmayayım, çocuğun birine saldırayım. Orada yok mu bir küçük çocuk? Dur, dur, dur. Gel, gel, gel oğlum. Tut bakayım, gel. Başkanım burada var. İyi tut ama. Gel, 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 gel. Sağ ol hadi. Sağ ol.
Başkanım, bir fotoğraf çekeyim abi ya. Abi biz de insan ülkede. Buraya kardeşim.